Aşağıda birbirine teğet olan 6 çember verilmiştir. Birbirine teğet olan çemberlere komşu çemberler deniliyor. Tamam. Yani bak şu arkadaş teğetlik ne demek? Şimdi onu anlatayım. Bak şu arkadaş şurası var ya, şurası var. İki çemberin birbirine teğet olduğu noktadır hani. Mesela A ile 30 birbirine teğetmiş. Aynı şekilde mesela şurası değil mi arkadaşlar? Burası teğet. Yani A ile 18 birbirine teğet diyebilirsiniz dostlar. Şimdi bir çemberin içindeki sayı komşu çemberdeki sayılardan küçükse o çember boyanıyor. Ha, şimdi mesela bak A, B ve 2n artı 3 olmuş arkadaşlar, bakın şunlar boyanmış değil mi? Bak diğerleri beyaz, bunları boyamışlar. Bunları niye boyamışlar biliyor musunuz? Diyor ki komşu iki tane çemberden diyor küçük olduğu için diyor. Yani o zaman arkadaşlarım ben şurası ne diyeceğim? A sayısı hem 18'den küçük diyeceğim. Hem de A sayısı 30'dan küçükmüş diyeceğim. Devam ediyorum. A, B ve N pozitif tam sayı olmak üzere çember içinde yazılan sayılar yukarıdaki şekilde gösterilmektedir. Tamam. Çemberlerin 3'ü boyalı olduğuna göre A artı B artı N toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Yani o zaman arkadaşlar ben burada ne yapmam lazım? Bu değerlere en büyük değeri vermem lazım. Mesela o zaman A sayısını benim buradan hemen 17 vermem lazım. Çünkü niye arkadaşlarım bakın 30 ve 18'den küçük olan 18'dir. 18'den arkadaşlarım en küçük olan tam sayımız da 17 olacaktır. O zaman A sayısı 17 oldu. Şimdi geldim buraya. Arkadaşlar burada 2n artı 3. 2n artı 3 arkadaşlarım bir kere 18'den küçük olacak. Niye? Çünkü bak içi boyanmış. Aynı şekilde 2n artı 3 küçüktür ne buradan? Yani 3n eksi 2'den küçük olacak. Şimdi bu ikisini arkadaşlar bir değer bulabilir miyim? Bence bulabilirim. 3 at karşıya. 2n küçüktür 15 oldu. O zaman n küçüktür 15 bölü 2. Ne yaptım? Yani her tarafı 2'ye böldüm. N küçüktür 15 bölü 2. Yani o da arkadaşlarım 7,5 yapar. Yani n sayısı 7,5'tan küçük olacakmış. Şimdi şöyle düzenleyelim arkadaşlar o zaman. 2n'i bu tarafa attım. Eksi 2'yi bu tarafa attım. Yani o zaman burası 3 artı 2 küçüktür. 3n eksi 2n oldu. Buradan 5 küçüktür n geldi. Arkadaşlar bununla şunu birleştirirsem yani 5 küçüktür n. O da küçüktür 7,5. O zaman n'nin alabileceği arkadaşlarım en büyük tam sayı değeri nedir arkadaşlarım buradan? 7 olur. Tamam. O zaman yazalım bakın. A sayısını 17 buldum. N sayısını 7 buldum. Tamam. Şimdi gençler bak şu ifadede N gördüğüm yere 7 yazarsam arkadaşlarım burası ne olacak? 3 çarpı 7 eksi 2'den burası 19 geldi. 3 kere 7 22 çıktı 19. Demek arkadaşlarım şu çember 19 oldu. Gençler bu çember 30'du. O zaman benim B sayısı ne olacak? İçi boyandığı için 19'dan küçük olan sayı yani 18 olması lazım. O zaman B eşittir 18 dedim. Bunları taraf tarafa toplarsam da burası arkadaşlarım 25, 17 daha o zaman burası 42. Yani cevabınız da Bursa olmuş olacaktır gençler. Haydi bakalım geçelim bu soruyu da.